Ee, Aksaray e, Bağlıkaya yakınsınız.
O şişkinliği
Köyün sizin yeri neresiydi köyün?
Bağlıkaya abi.
Bağlıkaya burası. Sen açık büfe e, besicilik yapıyorsun.
Evet abi.
Hayvanların cinsi işte simental, e, simental melezi, akbaş, karışık.
Evet abi.
Açık büfe sistemini ne zaman geçtin abi?
Abi açık büfe, biz buraya başladığımızdan beri açık büfe kullanıyoruz. Açık büfe sisteminden çok güzel oluyor. Yani dediğim gibi abi kesinlikle bu besicilerin var ya, bunu denemesi lazım. Niye denemesi lazım? Kesinlikle denemesi lazım. Atıyorum kestirdim ya malı. dört yüz kilo mu geldi? Normal gelmesi gerekiyor. dört yüz elli kilo gelecek abi. elli kilo otuz kilo fark ediyor. Hayvan sadece ihtiyacını yiyor abi.
Açık büfede.
Heh, hayvan ihtiyacını yiyor.
Açık büfede kaba yemi bir tarafa koyuyorsun.
Heh, kaba, kaba yem ve bak abi şurada gör, göster abi.
Kesif yemi bir tarafa koyuyorsun.
Kaba yem, arpa bir tarafta, saman bir tarafta abi. Yani herhangi bir yoğun ha, ihtiyacı kadar yiyor, yatıyor işte abi gördüğün gibi.
Yani hayvan ihtiyacı kadar. Şimdi burada ihtiyacı kadar e, kotrada
Heh, heh. Böyle hayvanda derler ki işte çatlama matlama oluyor abi, kesinlikle öyle olmaz.
kotrada ihtiyacı kadar böyle karışık rasyon burada yemle birlikte.
Ben heh, ihtiyacı kadar arpayla kesinlikle abi ya, yarı yarıya şey e, üçte bir karıştıracağım bunu.
Bu tarafta da bu tarafta da samanı, kaba yemi, silajı karışık.
Sonra torba şey olarak yani mesela karıştıracağım, yedireceğim abi.
Hayvanlar ihtiyacı kadar buradan
Abi bu bunu
alıp yiyor.
hayvan buraya geldi. İlk önce şey yiyor abi, yani kendini yiyor. Ondan sonra şey yiyor sabahtan arpa yiyor. Hayvan biraz şişkinlik oluyor. Rahatsız oluyor. Samanı da yiyor. Saman yedikten sonra iğneliyor işkembeyi. Saman iğneliyor, işkembe hareketleniyor. İşkembe hareketlendiği anda
Ali abi randıman hususunda nasıldı? Ahmet Bey, açık büfe sisteminin e, randıman hususunda ya da hayvana herhangi bir sıkıntı hususunda bir şey var mı yani böyle biz hiç alışkın olmadığımız bir sistem. Yani açık büfe sistemi.
herhangi bir sıkıntı olmaz ama ilk ilk etapta hayvan e, şimdi ilk ilk etapta hayvanı sen buraya aldın, soktun. İçeride hayvan daha önce o şekilde o şekilde bir şey yapmıyorsa, yani o şekilde harcamıyorsa o yemi, onda var bir sıkıntımız var. Eğer ki hayvan alışırsa istediğini yer.
tabii abi bu sistemi şimdi hayvana
Evet.
Ama önce ha, hayvanı ilk getirdin, önüne atarsan hayvan çatlar.
getirip de birden atırıp da bu sistem yapmayacaksın tabii. Heh. Bak Ömer abi şimdi bak şu sistem bak.
Anladım.
Bunlar her geçen gün kilo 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 artıyor ya.
Evet.
Abi bu hafta kalana kadar, hafta kaldı mı abi? Demek ki bak hepsi yemiş yatıyor. Hepsi tok mu abi karnı? Geviş getiriyor mu? Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra bu sisteme geçeceksin. Yoksa direkt hayda yemi ver olmaz.
Olmaz.
Yani o şekilde olmuyor.
Ha, o öyle o şekilde olmaz abi.
Bir günlük ihtiyacı neyse yirmi dört saatlik.
Heh. Onu zaten hayvan bu şu an hayvan on kilo on üç kilo mu yiyor abi günde?
Evet.
O kadar yer. Bu hayvan zaten on beş kilo yeme şansı yok ki. Bunun işkembesini zaten bunu alıştıra alıştıra getiriyorsun.
Evet.
Yani işkembesini zaten burada geliştiriyorsun.
Hemen geçmiyor. Tabii.
Tabii canım. Sen şu hayvana açık büfe yaptın. Bu hayvan belki de ölür yani.
Şişer.
He, şişer ölür.
Yani o yüzden sana dedim ben.
He, o tabii birden birden yapma şansı yok.
Hani ilk etapta tabii aniden yapılmaz abi.
Mesela hani biz küçük topluyoruz, büyütüyoruz ama istersen büyük danayı getir, bu sistemi bilemezsin.
Ya
Geldiği yerde ne yiyor, nasıl yiyor, he, bilemezsin onu.
tabii ne yiyor bilemezsin ki. Onu şimdi aniden hayvan bunun üstüne yüklenir ve hayvan şişer.
He.
Bu da bir asidoza sebep olur.
Yani bu, bu yanlışlığı yapıp da hayvan çatlatıp öldüren oldu abi.
Hayvan burada istediği ihtiyacı kadarı kesif yem.
Bu yanlışlığı yapıp da. He.
Burada da kaba yemini
Yemez değil mi?
Ya arpa artılarla yem değil, sadece son arpa arpa
aynı kotranın yem havuzunda tüketiyor. Bir günlük ihtiyacını ayrı ayrı
öyle beslenme var. Öyle beslenme var. Ama biz burada randıman aldığımız zaman iyi.
yemliğe koyarak bu şekilde daha fazla e, randıman aldığını söylüyor
Yani kesin yıllık ortalamamız mesela yani bunların içinde mesela hayvan hasta oluyor.
besicimiz.
Mesela belli bir zaman ne oluyor? İşte kanaması oluyor, şey oluyor. Geçenki kestirdiğim zaman üç yüz kilo geldi.